Şimdi hemen Necdet Bey'e döneceğim. Çünkü 6 Şubat itibariyle 99 depreminden de hatırlıyoruz aslında hepimiz. İşte bundan sonra hiçbir şey yenisi eskisi gibi olmayacak. Bundan sonra yeni bir sürece açılıyor bu kapı gibi manşetler atıldı, söylemler dile geldi. 6 Şubat itibariyle baktığınızda en azından bu 20 küsür günlük süreçte siyasetin evrim geçirdiğini görüyor musunuz veya siyasetçilerin? Çünkü bundan sonraki dönemde de herhalde 6 Şubat'ın etkileri konuşuluyor olacak siyaset için.
Ya görünür siyasette değişen bir şey yok. Yani kutuplaşma devam ediyor bakın.
Hı hı.
Daha da derinleşerek devam ediyor. Yani o anlamıyla öğrenilen bir şey yok. O yüzden şunu söyledim.
Hı hı.
Yani mesela biz neyi gördük? Bu depremde Türkiye'de dayanışmanın öne çıktığını gördük.
Hı hı.
Biz neyi gördük? Toplumsal vicdanın harekete geçmeye başladığını gördük. Siyasi eğilimlerden bağımsız olarak. Yani tribünlerdeki hükümet istifa sloganını bile böyle okumak mümkün. Ama deprem bölgesinde dayanışma kampanyasını örgütleyenlere yakından baktığımızda iki şeyin ciddi biçimde öne çıktığını görüyoruz. Birisi belediyeler, ağırlığında muhalif belediyeler oluşturuyor. Diğeri sol siyasi gruplar, sivil toplum örgütlerinin çok öne çıktığını görüyoruz. Yani buna rağmen, bakın bu eğilime rağmen kutuplaşma öyle bir noktaya vardı ki, yani sonuçta AFAD'ın merkezi bir koordinasyon sağlaması gerekirken hem kampanyayı yapanların hem de geniş halk kesimlerinin AFAD'a güvenmediğine tanıklık ettik. Değişim şöyle olurdu. Yani normal mesela deprem olduktan sonra iktidar, demin cümle arasında da söyledim, işin doğrusu bu hafta da bunu yazdım. Deprem olduktan sonra depremin büyüklüğü de dikkate alındığında Türkiye'de herkesi kapsayan geniş ve yeni bir koordinasyon merkezi oluşturmak gerekiyordu. Merkezi oluşturmak gerekiyordu. Şehirler bazında da bunu oluşturmak gerekiyordu. Biz neyi gördük? Bırakın merkezi bir koordinasyonun oluşturulmasını, yani o anlamıyla da meslek odalarını, sivil toplum örgütlerini, siyasi partileri, mecliste grubu olan partiler başta olmak üzere siyasi partileri, tam tersine yani büyükşehir belediyelerinin ya da CHP belediyelerinin oraya götürdüğü yardım konvoylarının götürdüklerine bile bir biçimde el kondu. Bakın bugün Antakya'da umarım doğru değildir, özellikle sol sosyalist grupların kampanya yaptığı, kriz merkezi oluşturduğu yerlerdeki çadırları kaldırıyorlar.
Evet, Sevgi Parkı.
Sevgi Parkı yani ya şimdi tam tersi olması lazım.
Doğru.
Normal olarak bir iktidarın ne yapması gerekiyor? Bu tür kampanyaları ve desteklerin önünü açması lazım, desteklemesi lazım.
Evet, hatta ilk günlerde bir not düşelim isterseniz. Pazarcık'ta HDP'nin kurduğu bir koordinasyon merkezi vardı. Oranın yöneticileri tarafından hani yönetilmek istendiğini biliyoruz. Mesela kaymakamlık, valilik.
Tabii ve ciddi başarılı, mesela o merkezde herkes başarılı buluyordu. Yani iyi bir koordinasyon ve organizasyon yapıldığını söylüyordu.
Hı hı.
Oraya da el koydular. Yani her yerde benzer bir şey var. Ben Antakya'da tanıklık ettim. Yani eğer adrese teslim gitmiyorsa sizin kampanyanız mutlaka girerken ona el koyuyorlardı. Şimdi Ve sen sorunu çözememişsin. Normal değişiklik budur. Yani sorun çözülmüş olsa başka bir şey. Yani küfredeceğine sorunu çözmen lazım. Bakın önceki gün Türk Tabipleri Birliği bir açıklama yaptı. Ya açıklamaları o kadar çıplak ki. Yani Türk Tabipler Birliği bütün alanlarda çalışıyor. Yani sağlık emekçileri her yerde var. Deprem alanlarının her yerinde var ve tıpkı pandemideki gibi ya büyük bir enerjiyle ve özveriyle çalışıyorlar. En temel istekleri ne biliyor musunuz ya? Sıcak, yani o anlamıyla yalıtılmış çadırlar ve tuvalet ihtiyacı. Ya şimdi, yani şimdi mesela sağlık emekçilerine sen bunu sağlayamıyorsan bu bile bir gerçeği gösteriyor.
En temel şeyler.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ya bu gerçeklik karşısında iktidar bu gerçekle yüzleşmek istemiyor. Yüzleşmek istese, değişim olsa en önemli yapması gereken kutuplaşma eğilimini geri çekmektir. Geri çekip bütün bu tarafları sürece dahil eden yeni bir organizasyon, yeni bir masa kurması gerekiyordu. Tam tersini yapıyorlar. Şimdi OHAL'in verdiği yetkileri de tepe tepe kullanıyorlar. Cumhurbaşkanı kararnamesiyle yani ne bölgedeki sivil toplum örgütlerine ne bölge halkına, yani diyelim ki Antakyalılara sormuyorlar, soran yok. Kaldı ki buralarda başka şeyler de devreye girmiş durumda. Ne Türkiye'deki meslek odalarına bir şey sormuyorlar. Eğer ders çıkarılmış olsaydı, yani o anlamıyla 99 gibi düşünülmese, eyvallah, yani jeoloji mühendislerinin raporları ortada, Mimar Mühendisler Odası'nın raporları ortada, Türkiye'de öne çıkan birçok yer bilimcinin söylediği ortada. Daha da önemlisi onu söyleyeyim, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde depremle ilgili hazırlanan raporlar ortada. Bunların hiçbir tanesi dikkate alınmamış durumda. Siyaseten de benzer bir şey var. Yani şimdi sen bunları zaten dikkate almadın mı? Siyaseten de yapacağın iş kutuplaştırmadır. Bu kadar küfrün ortada dolaşması, yani devlet nerede sorusuna verilen cevap küfürle oldu. Kim küfrü yapan kim? Yani sonuçta ülkenin Cumhurbaşkanı, AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'la başladı. Devam ediyor o. Yani evet. Bahçeli devam ediyor. Mesela şöyle bir şey ya, vicdansızlık da var. Yani bakın normal depremin sonuçlarının yansımasında şöyle bir şey olması lazım. Mesela Kızılay bu kadar tartışılabilir mi? Tartışılamaz. Yani yapılması gereken ne? Yani Türkiye'de o kavram ortadan kalkmış olsa da, iktidar tarafından kaldırılmış olsa da, ya sonuçta sizin Kızılay yönetimini istifaya davet etmeniz lazım. Aslında kendilerinin istifa etmesi lazım ama istifa etmiyorsa görevden almanız gerekiyor. Yani kamuoyunda şöyle bir tartışma yapılıyor. O yüzden bunlar ders çıkarmaz. Yani şimdi AFAD'a mı daha çok güveniyorsun, Ahbap'a mı daha çok güveniyorsun sorusunun cevabı Ahbap oluyorsa burada düşünmesi gereken kim? İktidar kendisi, devletin kendisi, hükümetin kendisi, Erdoğan'ın kendisi. Tam tersi bir iş yapıyor. Ahbap'ı etkisizleştirmeye, Haluk Levent'i teslim almaya Çalışıyorlar. Bu yanlış politika. Görülmesi gereken şu, ben değişim olduğu kanaatinde değilim. Muhalefetin bu değişimin önünü açması lazım. Değişim kaçırılmaz. Yani bu şekilde yürüyebilme şansı yok. Bunu yapmalarına rağmen ne olur? Daha sertleşebilirler. Yani daha otoriter bir yapı ortaya çıkabilir. Yani daha Türkiye açısından da bölge açısından da daha tehlikeli siyasi hamleler yapılabilir. Yani dünyada yeni faşizm diye kavramlar tartışılıyor.
Evet.
Yani sistem buna da uygun. Buraya doğru evrilebilir. Umarım böyle bir şey olmaz. Daha sertleşme olmaz ama şunun görülmesi lazım. Bu iktidar Türkiye'yi iki Türkiye haline dönüştürdü. Yani Türkiye'nin bir bölümü ki bunu Erdoğan temsil ediyor. Sayısal olarak azınlık olsa da depremin sonuçlarını bile tartıştırmak istemiyor. Yani normal olarak önlem alman gereken bir süreçte 99'daki temel söylemle biz bundan ders çıkardık. Yapılması gereken şunlar, şunlar, şunlar diye bunların hiçbir tanesini yapmıyor. Bunu sorgulamayan bir Türkiye resmi var. Ve burada temel kurgusunu şunun üzerine kurmuş. Kader planı üzerine kurmuş bir Türkiye. Diğer Türkiye kader planını reddeden, aklı ve bilimi öne çıkaran bir Türkiye. Şimdi burada çok ciddi bir şey var gerçekten. Ciddi bir fark var.
Evet.
Beceri şu, yani biraz önce de konuştuk. Yani siz mesela ya mecliste bu konuda nasıl bir araştırma için bir komisyon kurmazsınız? Ya bu konuda hem CHP'nin hem HDP'nin ayrı ayrı nedenlerle verdiği önergeleri reddediyorsanız bir şeylerden kaçıyorsunuz demektir. İki Türkiye'nin tek Türkiye'ye dönüşebilmesi kutuplaşmanın ortadan kalkmasıyla doğrudan bağlantılı bir iş. Türkiye'nin normalleşmesiyle doğrudan bağlantılı bir iş. Bunun önünü muhalefet partileri açabilir. Yani Türkiye'de değişimin isteyen muhalefet partileri açabilir. Çok net şunu söylemek mümkün. Yani Türkiye'de eğer 14 Mayıs'ta yapılacak ya da 18 Haziran'da yapılacak seçimlerde bir siyasal iklim değişikliği sağlanamazsa Türkiye'nin iki Türkiye olma eğilimi güçlenerek devam edecektir. Oysa beceri Türkiye'yi tek Türkiye yapmaktır, yeniden normalleştirmektir. Yani bu farklı görüşlerin olmayacağı, farklı itiraz noktalarının olmayacağı anlamına gelmez. Demokrasi kültüründe itiraz kaçınılmaz bir şeydir. Ya bunlar demokrasi kültüründeki itirazı bile yok ettiler. Siyasi mizahı yok eden bir iktidarın demokrasi kültürünü geliştirmesi mümkün değil. Bu nedenle de Türkiye'nin çoğunluğu, matematik onu gösteriyor en azından, Türkiye'de mevcut iktidar %50 artı 1'i alamıyor, buraya yaklaşamıyor. Ve bu mesafe giderek açılıyor. En iyimser değerlendirmelerde bile iktidar blokunun, AKP-MHP blokunun oyları %40 civarında.
Erdoğan partisine göre daha ileride olmasına rağmen %40 bandında. Bu nedenle muhalefetin şunu düşünmesi lazım. Yani muhalefet matematiksel olarak da, siyaset bir matematik işi değildir. Yani oraya yıkarak konuşmak istemem tabii.
Evet.
Yani sonuçta siyasette her zaman 2 artı 2'nin 4 etmediğini biliyoruz. Ama matematiksel olarak ve şu anki atmosferde muhalefet bu yakaladığı, tırnak içinde söyleyeyim, şansı doğru değerlendirirse depreme yönelik, depremin sonuçlarını ortadan kaldırmaya yönelik ciddi bir çalışma yapabilir. Ama en önemlisi bunu Türkiye'yi normalleştirerek yapabilir. Yani Türkiye'nin normalleşmesi lazım.
En önemlisi bu diyorsunuz.
Yani ya anayasal bir haktan dolayı, yani böyle bir ülke olamaz yani. Anayasal bir hakkı kullanıyor insanlar, tepkisini dile getiriyor. Hükümet istifa diye slogan atan insanı siz hain ilan edemezsiniz.
Evet.
Yani ama ya da terörist, şimdi yarın mesela terörist kavramını çok da öne çıkaracaklar. Çünkü biz alıştık. Boğaziçi Üniversitesi'nde Demokratik Üniversite isteyen öğrenciye de terörist diyorlar. Yurt sorunu isteyene de, şimdi futbol seyircisine de terörist deme noktasını.
Evet. En önemlisi aslında bu normalleşmenin sağlanabilmesi diyorsunuz. Bu kısmın çok önemli olduğunu vurguladınız.
Evet, yani ya bu depremin hiç değilse bize bunu öğretmesi lazım. Bunu öne çıkarması gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Bakalım önümüzdeki süreçte.